Herkese merhabalar. A yüz bir marketlere sekiz Temmuz Perşembe günü gelecek olan aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. İlk olarak üç bin iki yüz cc plastik kapaklı kare borcamla başlayalım. otuz dört doksan beş fiyatı. Aynı ürünün bin dokuz yüz elli cc olanın fiyatı ise yirmi beş doksan beş. Kullanışlı ürünlerden biri olan ayaklı ahşap keyif tepsisinin fiyatı kırk T L. Üçlü set halindeki dekoratif saklama kaplarının fiyatları on üç T L. Mantı açma kalıbının fiyatı on üç T L. üç yüz beş cc renkli dondurma kaselerinin fiyatları dört doksan beş. Video içerisinde göreceğiniz tüm görseldeki ürünler sekiz Temmuz Perşembe günü A yüz bir marketlere kesin olarak gelecektir. Üçlü set halindeki ahşap kaşıkların fiyatları sekiz T L. Sürahi çeşitleri de gelecek A yüz bir marketlere on altı T L fiyatları. Luminarc markalı servis tabağı çeşitleri gelecek A yüz bir marketleri bu hafta fiyatları on ile yirmi T L arasında değişmekte. Keramika çift renk kupaların fiyatları yedi doksan beş. Yuvarlak ve oval kaselerin fiyatları altı elli. on dört, on altı, on sekiz santim ebatlarında metal kuplu tencere seti gelecek bu hafta A yüz bir marketlere yüz elli T L satış fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle meyve pipetli sulukların fiyatları altı elli. otuz bir parçadan oluşan piknik setinin fiyatı kırk T L. Çanta ile birlikte piknik örtüsü gelecek A yüz bir marketleri kırk T L satış fiyatı. Metal çırpıcının fiyatı sekiz T L. Keramika çift renk kaselerin fiyatları sekiz T L. Bu hafta oldukça güzel ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Krema pompasının fiyatı sekiz T L. Farklı desen seçenekleriyle desenli metal tepsilerin adet fiyatları yedi elli. otuz litre iç hacmine sahip Kastle marka termosun fiyatı yüz yirmi T L. İkili set halindeki dijital baskılı kaymaz banyo klozet takımının fiyatı otuz üç T L. yetmiş beş çarpı yüz yirmi santim ebatındaki dijital baskılı kaymaz oval banyo halıların fiyatları otuz üç T L. Silikon yastıkların fiyatları on altı T L. Üçlü set halindeki trend saklama kaplarının fiyatları yedi elli. Arzum marka doğrayıcı gelecek bu hafta A yüz bir marketlere yüz yetmiş dokuz T L fiyatı. Gölgeli salıncağın fiyatı üç yüz kırk beş T L. Bahçe plaj şemsiyesinin fiyatı yüz on dokuz T L. Katlanabilir özellikteki kolsuz kamp sandalyesinin fiyatı kırk iki doksan beş. Katlanabilir kamp sandalyesinin fiyatı elli bir T L. High Level marka kırk dokuz inç Full H D Android Smart L E D T V'nin fiyatı iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Asen marka Ultra H D Android Smart L E D T V'nin fiyatı ise dört bin T L.
Toshiba marka elli sekiz inç Ultra H D Android Smart L E D T V'nin fiyatı beş bin T L. Philips marka kablolu gaming mouse'unun fiyatı yüz dokuz T L. Arkadaşlar gerçek ve resmi kataloglar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle sinek öldürücü raketlerin fiyatları yirmi beş T L. Profesyonel sinek öldürücünün fiyatı yüz elli T L. A yüz bir marketleri bu hafta erkek kemerleri de gelecek, fiyatları on T L. Farklı renk seçenekleriyle Aprile marka dijital banyo basküllerinin fiyatları elli beş T L. Sinbo marka farklı renk seçenekleriyle termosların fiyatları otuz beş T L. Samsung marka süpürgenin fiyatı yedi yüz yirmi dokuz T L. Piranha marka L E D kafa lambasının fiyatı otuz üç T L. Arzum Violet epilasyon aletinin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Kiwi marka farklı renk seçenekleriyle döner başlıklı diş fırçalarının fiyatları altmış T L. Düğün sandalyesi de gelecek bu hafta A yüz bir marketlere, fiyatı yüz T L. Farklı model seçenekleriyle bayan keten görünümlü şortların fiyatları yirmi iki T L. Farklı model seçenekleriyle bayan şalların adet fiyatları on altı T L. Epson marka EcoTank yazıcının fiyatı bin beş yüz T L. Xiaomi Band beş akıllı bilekliğin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Dome markasına ait üç kişilik kamp çadırı gelecek A yüz bir marketlere, satış fiyatı iki yüz T L. Piranha marka Bluetooth özelliği olan selfie çubuğunun fiyatı elli T L. Arkadaşlar gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek destek olmayı unutmayın. GoSmart Bluetooth kulaklığın fiyatı otuz beş T L. Piranha marka Bluetooth hoparlörün fiyatı doksan T L. Piranha marka Full H D aksiyon kamerasının fiyatı yüz elli T L. Bu ürün gerçekten gelmesi çok fazla isteniyordu. Bu hafta gelecek kesin olarak. Şemsiye ağırlığının fiyatı yirmi dokuz elli. Tek kişilik kapitoneli yatak örtüsünün fiyatı kırk T L. Bayan simli görünmez çorapların fiyatları iki kırk beş. Şık bir görünüşe sahip bayan baget kol çantasının fiyatı yirmi beş T L. Farklı renk seçenekleriyle Juno armut koltukların fiyatları doksan T L. Kiwi marka el mikserinin fiyatı seksen T L. Flavel marka Türk kahve makinesinin fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L. Jakarlı masa örtüsünün fiyatı yirmi dokuz doksan beş. İste gelsin diyoruz. A yüz bir marketlerin sizler için getirmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Duo kart oyununun fiyatı on üç T L.
Çizgili çıt çıtlı body atletlerin fiyatları on T L. Jakarlı çıt çıtlı body atletlerin fiyatı otuz T L. Sek marka dört programlı bulaşık makinesinin fiyatı bin altı yüz doksan dokuz T L, ürün on iki kişilik yıkama kapasitesine sahip. Sek marka çamaşır makinesinin fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Pirana markasına ait dijital yazı tahtasının fiyatı elli T L. Luminarc'tan on yedi santim servis tabağının fiyatı on T L, yirmi bir santim ebatında olanın fiyatı on iki T L, yirmi beş santim olanın fiyatı on dört T L ve yirmi dokuz santim ebatındaki olan ürünün fiyatı yirmi T L. İkili set tane dijital baskılı kaymaz banyo klozet takımı gelecek bu hafta A yüz bir marketleri otuz üç T L fiyatı. Oval klozet takımı ve dikdörtgen klozet takımı olarak gelecek ürünler farklı renk seçenekleri de mevcut aynı zamanda. yetmiş beş çarpı yüz yirmi santim ebatında şık bir görünüşe sahip dijital baskılı kaymaz oval banyo halısının fiyatı otuz üç T L. doksan çarpı kırk iki santimlik bir ebata sahip düğün sandalyesinin fiyatı yüz T L. Oldukça kullanışlı ürünlerden biri olan ayakta ahşap keyif tepsisinin fiyatı kırk T L. on dört, on altı, on sekiz santim ebatlarında metal kulplu tencere seti gelecek bu hafta A yüz bir marketlere, fiyatı ise yüz elli T L. Farklı renk seçenekleriyle Sinbo markasına ait termosların fiyatları otuz beş T L. Gölgeli salıncak da gelecek bu hafta A yüz bir marketlere, fiyatı ise üç yüz kırk beş T L. Kastle markasına ait otuz litre iç hacmine sahip termosta gelecek yüz yirmi T L fiyatı. elli sekiz inç yüz kırk altı santimlik bir ebata sahip Toshiba marka Ultra H D Android Smart L D T V'nin fiyatı beş bin T L. Dome markasına ait üç kişilik kamp çadırı geliyor bu hafta A yüz bir marketleri, ürünün satış fiyatı iki yüz T L. Hep birlikte sekiz Temmuz tarihinde A yüz bir marketlere kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu inceledik. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.